Bahçedeki domatesleri teftişe gidiyorum. Gelir misin?
Bu saatte mi? Çok teşekkür ederim. Benim uykum var biraz.
Gelseydin hava alırdık acık.
Yok yok sağ olun. Gece ayazı çarpar beni şimdi.
İyi, nasıl istersen. Yarın sabah kahveye gelirim.
Her gün öyle zaten. Biliyorum.
Hadi görüşürük.
İyi geceler. Ne oldu ya?
Şey, burun buruna geldik Makbule ablayla koridorda bir an boş bulundu. Ne oldu diye. O neydi? Ya yaprak o yaprak kıyafet balosuna gidiyor. Biz de hazırlandı gidiyor. Yok bir şey, sakin ol.
Ya yaprak mıydı o?
Tabii canım, kıyafet balosu. Biz geldik.
Abi bu gerçekten çok korkunç olmuş ya.
Değil mi? Yapsana yapsana.
Kocamı gördünüz mü? Kocamı kaybettim. Nerede?
Iıı, fenaymış be.
Abi bu çok güzel biliyor musun? Belki Burhan'a inme iner ve sonsuza kadar kurtuluruz onunla.
<laughs> Yalnız elimizi çabuk tutalım. Yarın yirmi dokuz Ekim balosunda şarkı söyleyeceğim. Sesimi üşütmemem lazım.
İşte tamam. Herif orada uyuyor. Çık şu tabureye, camı tıkla tamam mı?
Bir dakika bir dakika, sis makinesini aç önce ya.
Hadi. Ha tamam. Sen de bunu al. Öyle saçlarını havaya uçur tamam mı?
Tamam ama sisi dağıtmadan yapacağım.
Hadi. Tamam tamam hadi.
Çıkayım mı da buraya?
Çık çık hadi. Hadi camı tıklat ya. Tıklat tıklat.
Duymuyor ya.
Hayda.
Abi uykusu çok ağır. Kendi horlama sesinden duymuyordur.
Ne yapsak?
Ben gireyim içeride biraz gürültü yapayım, uykusu hafiflesin. Ne bileyim camı falan da açarım.
Ben çok üşüdüm artık ya.
Tamam, ben sana şal getiriyorum yukarıdan.
Ver şunu ver. Yaprak. Bak ne olur vazgeçme, hayatım sana bağlı.
Ya tamam hadi çabuk. Efendim Fatoş. Yok daha bir şey olmadı. Ya tıklıyoruz tıklıyoruz cama, uyanmıyor ki salak.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Sabit Efendi.
Dilber Hanım'ın domates fideleriyle ilgili bilgi topluyorum da.
Aa, iyi akşamlar teyzeciğim.
Allah!
Ay şey, Cem'i gördünüz mü?
Allah sen bilirsin.
Ya Cem'i bekliyorum, ortalarda yok. Siz gördünüz mü?
Ah! Ah!
Ah, Dilber Hanım.
Allah! Eşhedü enna.
Dilber Hanım. Eyvah eyvah. Dilber Hanım, iyi misiniz?
Ay! Ay! Kızım!
Dilber Hanım.
Allah! Aklıma mukayyet oluyorum. Ah! Hortlak!
Hayır, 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 hortlak değil, hortlak değil, arkadaşımız.
Ah! Allah rahmet eylesin kızım, arkadaşı kızdan zaman öldü.
Ölmedi, ölmedi bir o şey, e, kıyafet balosu için şey etti.
Ha! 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 Tıkandım. Ha! Tıkandım.
Oo, bu sefer harbiden tıkandı yalnız.
Ay teyzeciğim, iyi misiniz?
Aa, geçsin bu.
Ya gitsene.
Geçsin. Geçsin kızım. Kızım geçsin.
Yaprak git şuradan kadının başından ya.
Geçsin. Geçsin. Geçsin kızım. Kızım geçsin.
Domatesler teker teker yok oluyormuş.
On küçük zenci gibi mi?
Efendim?
Ya neyse Sabit Efendi, sonuçta ben yemiyorum domatesleri. Acaba e, bir işim vardı, bir izin verseniz bana.
E, Dilber Hanım'ın ricası. Daireleri dolaş dedi. O bakımdan.
Dilber Hanım, hafif doğrulabilirseniz yukarı çıkarıp sizi yatıralım, oldu mu? Anahtarınız yanınızda mı?
Soruldu gitti yavrum. Soruldu gitti yavrum.
Bizim anahtar Cem'deydi.
E çık Burhan'a seslen, pencereden versin sokak kapısının anahtarını. Kadın titriyor bayağı ya.
Ya ya Allah ya. Ay.
Burhan Bey! Burhan Bey! Burhan Bey! Pişt! Şşt! Bakar mısınız? Bakar mısınız?
O ne lan? Ana! Gitsene, defol git, defol git, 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 git buradan git.
Ya bir şey soracağım ya bir şey.
Sorma sorma, hiçbir şey sorma. Ben kocanı mocanı tanımıyorum. Git kız buradan. Tipsiz, defol git buradan. Kimmiş ya senin kocan?
Belki bahçeye de güvenlik kamerası koyarak daha iyi bir netice elde edebilir.
Anam kurtar beni, kurtar! Kurtar, okuyup üfleyin lütfen okuyun bak.
Ay iyi misiniz Burhan Bey? Nefes nefese geldiniz. Anlatmıyorsunuz da ne olduğunu.
Anlatırsam işlerim beş sene rast gitmez bak bile.
Niye?
Yani ne bileyim, çok tuhaf şeyler yaşadım. Çok tuhaf. Aşağıda seni çok özledim Makbule. Yalnız kalmak çok zor bir konu. Yalnız kalmak istemiyorum, özellikle geceleri.
Aa, bak şimdi ya. Burhan Bey ya. Çay dökeyim mi?
Hayır hayır gitme gitme. Gitme. Hayır hayır gitme gitme. Gitme, hiçbir yere gitme. Sensiz kalmak istemiyorum. Uyurken yalnız yatmak istemiyorum. Hatta ne bileyim tuvalete bile beraber gidelim istiyorum ben.
Ay deli misiniz Burhan Bey ya?
Ya özledim diyorum sana ya. Neden anlamıyorsun? Sensiz yapamıyorum diyorum. Korkuyorum yani.
Ay neden korkuyorsunuz Burhan Bey?
Seni kaybetmekten.
O zaman şöyle yapalım.
Evet.
Beraber gidelim mutfağa.
He.
Çayları birlikte tazeleyelim.
He, o zaman tamam. M- mutfağa bir, bir gideriz. Sonra buraya geliriz. Televizyonu açıyoruz. Fıkralar dinleriz. Anlatırız. Yüksek sesle hep gürültülü olsun. Gürültülü bir dünya olsun. Sessizlik çok zor bir konu.
Tamam.
Tamam. Hadi.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.